Hayat şartlarını konuşuyoruz, geçimi konuşuyoruz. Vatandaş nasıl görüyor ekonomik gidişatı?
Ekonomi, ay, ek- ekonomi şart, Türkiye'nin ekonomi.
Evet evet.
Fazla bilmiyorum ki ne oluyor.
Nereden geldiniz?
Ben Kırgızistan'dan geldim.
Kırgızistan'dan geldiniz.
Evet.
Niçin geldiniz? Tatile mi?
Tatil diyebiliriz.
Daha önce gelmiş miydiniz Türkiye'ye?
Türkiye mi? Evet geldim abi, çok çok süre geçti.
Ne kadar oldu? Kaç yıl oldu?
on gibi, on sene. Ama ben Kıbrıs'ta okudum.
Nasıl gördünüz Türkiye'deki alımı, hayat pahalılığını?
Böyle bir şey, ekonomi olarak fazla bir şey diyemem ama böyle şey, iki hafta önce bir paket sigarayı altmış beş T L'ye aldım. Sonra on gün geçiyor, yetmiş beş oluyor. Aa, ne oldu dedim, on gün, on gün içinde ne oldu?
Bile şaşkınsınız tabii.
<laughs> Evet, ha, on gün değil. Sabah kalktım altmış beş diyor, veriyorum yetmiş beş diyorlar. Bir gecede ne oldu ya? <laughs> O kadar dedim. İşte Türkiye diyorlar. Ama
Birçok şeyde böyle. Sadece sigarada değil. Siz sigaraya denk gelmişsiniz ama birçok üründe bunları biz yaşıyoruz Türk halkı olarak.
su olarak. Ama biliyor musunuz bu, bu su Abant su.
Evet.
<laughs> Çok ucuz su ben. Neden biliyorum? Neden çok kadar o kadar su ucuz olduğunu bilmiyorum. Ama mesela bu su üç buçuk gibi.
Üç buçuğa mı aldınız siz bunu?
Evet.
Nereden aldınız?
Orada bir market var. Şok market. Sadece bu su o kadar.
Diğerleri?
Diğerleri çok pahalı.
on, on beş.
on on beş evet.
Su aynı su aslında belki de.
Evet, aynı su, aynı aynı tadı. <laughs> Ne diyeyim? Hayat işte. Sadece Türkiye değil. Ben bence Türkiye'de biraz özel şey var. Özel bir İngilizce olarak özel bir vibe var.
Evet.
Özel bir vibe. Ben anlatayım neden öyle oluyor. Mesela Türkiye'de böyle baktım, herkes çalışıyor. Küçük adam, çocuklar çalışıyor, büyük adamlar, dedeler, herkes çalışıyor. Ama normalde dedeler böyle bizim Kırgızistan'da, benim ülkemde rahat rahat şeyde oturuyorlar. Masada oturuyorlar böyle ama burada o kadar rahat değil. Herkes çalışmak zorundadır. Bir taraftan iyi, bir taraftan kötü. Kötü taraf olduğu için hep stres olarak, hep stres oluyorsun. İyi tarafı evde daha az zaman geçiriyorsun. Böyle daha çok e, hareket.
Hareket ediyorsun. Spor yapıyorsun.
Evet, spor. Kötü tarafı da var, iyi tarafı da var ama biraz mesela hayat her yerde e, pahalı. Her yerde. Sadece bu Türkiye değil. Türkiye'de biraz daha pahalı başka ülkelere göre.
Tekrar gelmek ister misiniz Türkiye'ye? Yine buraya tatile gelmek ister misiniz?
Tabii ki Türkiye'yi seviyorum ya. Seviyorum. Her şeyi seviyorum. Türkiye iyi bir ülkedir. Ama mesela biliyor musunuz de bir bir adam var. İsmini unuttum, ne dedi. Türk değil o, yabancı Amerikan bir adamdır. Fiyatlarına bakmayın diyor. Ne kadar mesela para harcadığını onu düşünmeyin diyor. Daha fazla para bulmayı onu düşün diyor. Mesela her gün mesela kalkarken fiyatlarına bakarsan ya çok stres alıyorsun diyor. Fiyatlara bakarsan ya zaten
Daha çok para kazanmayı düşünün diyor.
onu daha düşünürsen daha iyi olur diyor. Daha mantıklı olur diyor. Sadece Türkiye değil, her yerde her, yer, her yerde pahalı hayat. Bizim ülkeler, Kırgızistan'da da hayat pahalı.
Türkiye'de enflasyon çok insancıl değil ya. Çok fazla enflasyon var şu anda.
Evet vardır ya. Burası bir özel bir ülke. Herkes diyor ya ama buna artık e, alışmanız gerekiyor. Buradaki fiyatlara, aldığın arabaya ne kadar harcıyorsun?
Çok para, çok para. Vay, çok para. Geçen sordum mesela mo- motorcycle, B M W ne kadar diyorum, polisten sordum. <laughs> Ne kadar var? Cep telefonu açtı, kırk bin euro diyor. kırk bin euro. Kırgızistan'da kırk bin euroya biliyor musunuz ne alacağız? Ama Kırgızistan değil, sadece Kırgızistan değil.
Dünyada.
Dünyada. Ya dünyada kırk bin euroya Lexus L X beş yüz yetmişi alacağım diyor. Ama bu Türkiye. Onu bilmeyen lazım ya. Burası Türkiye. <laughs> Ya burası Türkiye. Biz böyleyiz ya, bir erkeğiz. <laughs> İşte öyleyiz.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Emekli maaşına zam yapıldı biliyorsunuz. Emeklilerin en düşük maaş on iki bin beş yüz lira oldu şu anda. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya ben emekliyim de maaşlara zam yapılınca da enflasyon yükseliyor. Yani değişen bir şey olmuyor ki, fiyatlara zam geliyor. Yani emeklilere mesela zam yerine, maaşlarını artırma yerine yan ödemeler yapsınlar. Mesela yurtlarda konaklama imkanı sağlıyorlar. Diğer sosyal hizmetler, mesela kira yardımı yapsın, elektrik yardımı. Bu tür yardımlar ihtiyaç sahibine doğrudan ihtiyaç sahibine gider. Öbür türlü yapılan zam yine esnafa gider, enflasyona yansır. Benim ben de emekliyim ama düşüncem öyle yani.
Ben emekliler adına şöyle düşündüğüm zaman biraz geçmişe gidiyorum. dört beş yıl önce emekliler aldığı parayla ne bileyim kirasını ödeyip bir şekilde işte ihtiyaçlarını karşılayabiliyordu ama şimdi bulunduğumuz şu durumda emekliler bırakın ihtiyaçlarını karşılamayı evinin kirasını bile ödeyemez duruma geldiler. E bunun sebebi nedir?
Evet. Bunun sebebi şimdi yatırıma yöneldi.
Emekliler neden bu durumda?
Hükümet bayağı bir harcama yaptı. Bir de deprem oldu. Hükümet daha çok yatırımlar yaptı. Yani mesela havalimanı yaptı, ne bileyim köprü, otoyol yaptı.
Ne gibi yatırımlar abi?
Yani devletin kaynakları, gelir dağılımı bozuldu. Devletin kaynakları bir bakıma iyi ya da kötü yatırımlara gitti mesela diyorlar.
Ama içinde bulunduğumuz durumda öyle bir duruma geldik ki betonun yenmeyecek bir şey olduğunu anladık galiba.
Evet, bak betona gitti, doğru söyledin. Yani be- mesela duyuyoruz televizyonda kullanılmayan havalimanları. Bence en büyük etken oradan kaynaklandı.
Şimdi halkın elinde bir güç var abi. Sandığa gittiğimizde oy kullanıyoruz. Biz yönetenleri biz belirliyoruz. Bir yıl önce seçim yaptık. Dedik ki biz memnunuz bu gidişattan dedik. yüzde elli iki oy verdik Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Demek insanlar memnun mu demeliyiz?
Ama hayır, sonradan gördüler ama.
Yerel seçimlerde.
Yerel seçimde gördüler. Yani önümüzdeki seçimde bunun daha da fazlası bir şekilde yerel seçime kullandıkları partilere yöneleceklerdir. Yani halk farkına vardı. Şimdi ben de emekliyim ama işte sistem böyle, yani düzeltilmesi gerekiyor. Halk bunun farkına vardı yani. Farkına vardı. Gelecek seçimde eğer düzeltmezlerse, böyle bu sistemi düzeltmezlerse bu işleyişi, gelecek seçimde hükümet de değişebilir kanaatindeyim.
Siz destekliyor muydunuz abi AK Parti'yi?
Vallahi önceden ilk başlarda destekliyordum ama sonradan gördüklerim işte hoş olmadı. Bakalım yani değiştirmezlerse onların da işi zor yani. Evet, hayırlı.
Var mı başka eklemek istediğiniz bir şey amcacığım? Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Suriye'ye gidiyor. Hemen var ya musluğunu çalıyor. Üçüncü kattan bütün su, su, suyu şey diyor. İşte misafirperverlik bu. Ve alt katlar var ya dükkanlar bile zarar görüyor.
Mülteciler mi yapıyor bunu?
Evet, Şeyde çıktı ya, İstanbul'da yaptılar ya. Peki bunu soruyorlar mı? Bak ben emekli bir adamım.
Biz aslında bugün emekli maaşını soruyorduk.
Bak ben emekli bir, bir adamım bak.
Emeklilere zam geldi.
Bana iki bin beş yüz lira bak. Ben gitmişim askıdan, çok yakın arkadaşım askıdan bana ekmek yerine simit verdi. Dünkü simiti verdi bak. Onu yiyorum bak. Bir de Suriyeli'ye var ya, Suriyeli'ye benim maaşım on lira yaptı, on iki on üç bin lira yaptı. Peki ben altı kardeşim biliyor musun? İkişer sene askerlik yaparsam kaç yapar biliyor musun? on iki yıl. Ben Kürt asıllıyım. Türk vatandaşıyım. İtirazı olan var mı? Hayatta var ya, hayatta ırk ayrımı yapmam. Sen aysan ben yıldızım. Kimse diyor ki ya işte bayrakta, hangi bayraktan ya? Benim dedemin kanıyla senin dedenin kanı karışmış, bu bayrak olmuş. Sen aysan ben yıldızım. Suriyeliler var ya bak, ben emekli bir adamım. Benim ev sahibi geçen ay ne diyor biliyor musun? on iki lira istiyorum dedim. De, de, arkadaş benim emekli maaşım on lira. İster çık dışarıya git diyor. Ben ne yapacağım şimdi? Ben şimdi isyan edersem beni hemen var ya üç beş kişi gelecekler, şey yapacaklar, içeriye atacaklar abi. Benim günahım ne? Günahım ne benim? Eşim, eşim bak şeker hastası. Doktora götürdüğüm zaman var ya ilacın yüzde yirmi beşini artı muayene. Bir bakıyorum maaşım kaç kalmış? altı yedi altı buçuk lira şey kalmış, maaş kalmış. Onu da ev kirasına veriyorum. Gidiyorum var ya, gidiyorum bak iki yüz lira yemin ediyorum. Yeğenimdir, iki yüz lira gidiyorum akşama kadar dükkanda bekliyorum, iki yüz lira veriyor bana, iki yüz lira. Yani öz yeğenimdir, o da hayır yapıyor bana. Ayıp değil mi? Bu ülkeye ayıp değil mi? Bu ülkenin çıkarı mı yok, geliri mi yok? Benim verdiğim, aldığım nefesten bile vergi alınıyor, vergi vergi. Bir affedersin var ya, e, e, her bayanlar özür diliyorum. Bir yatak vergisi kalmış, yatak vergisi. O, o da ayıp oluyor, al, almıyor. Anladın? Bir o kalmış.
Siz bu durumunuzu gerekli meclislere gidip e, anlattınız mı?
Abi ya kime anlatacak?
Kaymakamlığa, valiliğe ne diyorlar, belediye?
Ya kime bilmiyor mu? Bilmiyor mu? Bilmiyor mu? Benim adım Nedim, soyadım Kardeş. Peki niye? Millet diyor ki bir bilmem ayakkabının numarasına kadar biliyorlar. Benim maaşımı, e, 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 gelirimi, giderimi bilmiyor mu? Sana soruyorum. Biliyor. Ya e niye? Ben gitsem bile ne biliyor musun? Git oğlun, ya oğlum bana vermiyor. Vermiyor kardeşim, vermiyor. Herkes ipini kendi bu boynuyla çekiyor. Yayınlarsan iyi. Çünkü niye biliyor musun? Bizim içimiz dolu. Bakma böyle biz yaşıyoruz. Bizim, bizim içimiz var ya kurt yemiş. Biz yaşıyoruz ama ölüyüz. Çünkü et almıyoruz. Gıda aldığımız yok. Kuruyuz yani, kuru kuru. Evet. Adam beyefendi camiye gittiği zaman binlerce arabayla gidiyor. İsraf bu mu? Ben bu kemerimi var ya bak, delik kalmadı, delik kalmadı. Sonuna kadar çekmişim. Ne olacak? O da sıksın, o da sıksın. Milletvekili üç yüz bin lira para alıyor abi. Ona zam, ona yük olmuyor. Ne diyor biliyor musun? Emekli maaşı iki bin, on iki bin beş yüz lira yaptık da bütçeye bu kadar maliyet oluyor. Ne maliyeti ya? Ben o yirmi beş yıl sigorta parası vermişim. Para yatırmışım. Bu benim hakkım. Biz ne yapıyoruz biliyor musun? Çalışırken kumbaraya her gün üç beş para atıyoruz ki yaşlandıkça şimdi bu saçlar beyaz olduğu zaman var ya ufak ufak oradan geçinmemiz lazım. Çünkü çalışamıyoruz artık. Adam ne diyor? Gitsin bir limon satsın diyor. Emekli gitsin limon satsın. Çok ayıp. Yakıştıramıyorum. Kim duyacak? Kulak kapalı kapalı. Bir insanlar ne diyor biliyor musun? İşte restoranlar dolu, çarşılar dolu bilmem. Bir, bir pazara gitsin, pazara, pazara. Bir pazara gitsin bugün var ya bugün bir kilo domates var ya otuz lira, bir kilo salatalık otuz otuz beş lira. Gidin pazarda onların keyfi yerinde nasıl olsa. Daire devletten yemek, adam pirzola yiyor on liraya. Ha hadi hayır ben de yiyeyim on liraya pirzola, her gün yiyeceğim. Hadi imkansız tabii, imkansız. Onların tuzu kuru. Hak ediyoruz. Çünkü niye biliyor musun? Bizim insanlar var ya bizim insanlar affedersin öküz. Şu at gözlüğü var ya şu at gözlüğü. Şöyle bir çıkarın ya. At gözlüğü çıkarın çıkarın bak suç bizde. Başımızdaki olan insanlar değil. Ben şikayetçi değilim. Çünkü niye biliyor musun? Şöyle şikayetçi değilim. Bak bu kadar insan var. Sorarsan yarısı seviyorlar. Ben sevmiyorum. Çünkü niye biliyor musun? Benim hakkımı alamıyorum ki seveyim. Bir se bak aslında var ya de, de, hükümet benim, sensin. Onlar değil. Biz varken onlar varlar. Biz yoksak onlar yok.
İnsanı yaşat ki devlet.
Evet, evet. Çünkü niye biliyor musun? Ben oy veriyorum. Adam iki yüz bin lira maaş alıyor. Benim oyumla. Ne ala ya? İyi bir de ne biliyor musun? Diyor ki sen aç kal. Neden kardeşim ya? Neden kardeşim ya? Sebep bu insanlık değil bu. İnsanlık değil bu. Ama aslında var ya aslında akıl bak ben cahil bir insanım. A, bak akıl olsa bir sefer de, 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 denedin beş yıl. İyi mi gitti? Bir beş yıl daha. Ha baktın şalkanlanma yürü. Tepik vuracaksın diğeri gelecek. İyi olmak zorunda. İyi olmak zorunda. Çünkü niye biliyor musun? Ha diyecek ki ha geçen sefer bu iyi olmadı tepik vurdular ya sıra bende. Çok iyi olmam lazım. Türkiye Cumhuriyeti var ya o kadar Harran Ovası gibi para akıyor, para vergi akıyor. Ama boğaz büyük. Olduğu gibi yutuyor. Olduğu gibi yutuyor. Hadi hayırlı akşamlar.
Vatandaş memnun, gayet memnun. Yani ben memnun değilim ama vatandaşa şöyle baktığın zaman memnun gibi görünüyor. Sizce? Ya memnun gibi gö- ya ne bileyim abi.
Neye bakarak yorum yaptınız? Hani nasıl bakıyorsunuz onu sordum.
Ha- Yani bak görüyorsun kalabalığı, kimse sesini çıkartmıyor, yetmiyor, yetişmiyor. Ben bir işverenim, iş yerim var. Çok şükür Allah'a ayakta duruyorum, kazanıyorum. Çok şükür kazanmaya çalışıyorum daha doğrusu ama on üç tane çalışanım var. Devlet olduğu gibi üstümde. Asgari ücretler artıyor, vergiler artıyor, kıdemi, tazminatı her şey artıyor. Yetiştirmek zorundayız. Onlara da Allah yardım etsin. Artması lazım. Arttırıyoruz da helal hoş olsun. Ama genel anlamda baktığın zaman emekliye verilen zam ve asgari ücretliye yetişmiyor. Yetmiyor yani. Maalesef kötü bir durum.
Peki niye bunları yaşıyoruz abi? Şimdi hani bundan atıyorum ben dört beş yıl önceye gidiyorum bakıyorum. Emekli aldığı parayla en azından evinin kirasını ödeyip bir şekilde geçimini sağlıyordu ama bugün içinde bulunduğumuz durumda emekli aldığı parayla kirasını bile ödeyemiyor.
Kirasını bile ödeyemiyor.
Ne, ne oldu biz bunları yaşar olduk?
Yani inanın onu ben de bilmiyorum. Hani ben çıkmaya çalışıyorum içerisi, için içerisinden çıkamıyorum. Ben yurt dışına gidiş geliş yapan, seyahat yapan bir insanım. Son iki üç senedir gidemiyorum artık. Yani para birimimizin o kadar değerinin düşmesi yurt dışında, bu çok kötü bir şey. Yani ben çok rahat gidip işimle alakalı standlara, gezilere, e, ne bileyim bayi toplantısı değil, hani böyle şeylere, e, fuarlara gidiyordum. Şimdi gidemiyorum. E, durum bu yani. Şimdi atıyorum bin dolarla çok rahat gidip üç beş gün kalıp fuarlara gittiğim bir memleket şeye, ülkeye şu an gidemiyorum. Yani paramın değeri bitti. Değer, çürüdü yani.
Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir şeyi vardı. Faiz sebep enflasyon sonuç diyordu. Şu anda dünyanın hiçbir yerinde belki de görülmemiş bir şey görüyoruz. Faizleri yükselttik biz ama e, enflasyon düşmüyor. Türk lirasının değeri artmıyor. Yani
Faizler düşse biraz nefes alacağız diyoruz. Nakit dönmüyor. Yani nakit dönmüyor. İş yapıyoruz. Müşteri para ödeyemiyor. Hep kart. Ay sonu geliyor. Maaş yatıracaksın. Nakit yok. Nakit yok yani. Ben ben o şekilde inan kartla geziyoruz. Kartla alışveriş. Az önce otobüse bindik. Kart, kartı evde unutmuşuz. Geri döndük geldik. Nakit yok yani. Karta yükleniyoruz. Gelen müşterilerin kartlarını post cihazlarından firmalarımıza çekiyoruz. Ee, ay sonu geldiğinde nakit arıyoruz. Nakit yok. Yetişmiyor abi yani. Bilmiyorum vallahi. Yani işin içinden nasıl çıkacağız? Yani şöyle baktığın zaman ülke olarak herkes rahatmış gibi bir görüntü var ama dışarıda öyle bir izlenim var ama ya şunu da diye diyorum mesela. Parası olan insan daha rahat yaşamaya başladı. Son bir buçuk yıldır ki faizlerden dolayı. E tabii yani parası olan biraz daha fazla para kazanıyor ama orta tabaka, alt tabaka yani biraz daha kötüye gidiyor. Allah sonumuzu hayretsin diyorum. Başka bir şey diyemiyorum. Yani çözüm de nedir onu da bilmiyorum.
son günlerde
İnanın ki bilmiyorum.
çözüm olarak şu anda hükümetin aldığı bir takım tedbirler var. Kemer sıkma politikası diyoruz buna, klasik. Bir takım şeyler uygulanıyor. İşte vergi, kredi kartı falan diyoruz ya. Kredi kartına taksite bile şu anda Mehmet Şimşek karşı.
Taksitte yok artık. Müşteri geliyor arabasını yaptırıyor. En fazla iki ya da üç taksit yapabiliyoruz. Yani daha fazla yok çünkü. Taksit de yok.
O da kalkacak.
O da kalkacak. Muhtemelen o da kalkacak. Yani herhalde kartlarda kaldıracaklar gibime geliyor. Parası olan yaşasın. Parası olmayan ölsün ya. <laughs> Politika bu yani şimdi.
Politika bu mu yani?
Ne diyeyim? <laughs>
Gene de şimdi ya hadi neyse biz de abi gençlerle ben konuştuğum zaman gençler çok umutsuz. Geleceğe çok umutsuz bakıyorlar ve yurt dışı hayali kuruyor birçok genç. Yani bu ülkemiz adına çok kötü bir şey ama maalesef gerçek bu. Geleceğe baktığımızda ülkemizin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Valla umutla bakmak istiyorum. Yani Cumhurbaşkanımız ya da e, vekillerimiz hepsi umutla bakıyor ama yani benim gördüğüm Perşembenin gelişi çarşambadan belli. Kötü. Yani iyi değil ama umarım ben yanılırım. Umarım biz yanılırız. Umarım e, hükümetin aldığı kararlar doğrudur. Yani ne bileyim e, barış içerisinde rahat bir ferah şekilde yaşamak istiyoruz. Hepsi bu yani ama bunun, bunun çözümü bende değil. Ben çözemiyorum. Çözemem de yani.
Halkın elindeki güç var, bir güç var. Sandığa gittiğimizde bu gücü kullanabiliyoruz biz. Bundan bir yıl önce biz yine sandığa gittik. Durum yine çok iç açıcı değildi ama e, sandıktan çıkan sonuca baktığımız zaman yüzde elli iki oy verdik. Biz yani biz halimize memnunuz dedik.
Yani işte onu diyorum, halimizden memnunuz ya da sindirilmiş bir e, milletiz. Yani e, baskıyla, Ya da tehditle sindirilmiş vaziyetteyiz. Bugün sen bir laf söylediğin zaman ben şahsen bunu gördüm. Yakınlarımda da gördüm. Baskı altında olduğumuzu hissediyorum. Ben şu anda bile belki konuşurken baskı altındayım. Çünkü yarın tabii canlı yayınladığınızda kimdir bu? Ne iş yapıyor? İş yerine vergi, e, maliyecisini gönderir, vergicisini gönderir, S S K'sını gönderir. Acaba gol yer miyim diye korkuyorum. Ben bile şu an sindirilmiş vaziyette. E tabii yani öyle, maalesef öyle. Bugün hangimizin yakını bir devlet hastanesinde çalışan bir insan toplantıları olduğunda gönül rahatlığıyla gitmek istemiyorsa gitmiş, gitmeyecek ama baskıyla gidiyor ve imzalar alınıyor. Geliyorsunuz, gelmek zorundasınız, gitmek zorundasınız. Yani baskıyla baskılandırılmış bir milletiz. Yani bilmiyorum, kötü, ben bana göre kötü. Çözümü <laughs> var. İnşallah biz yanılırız. İnşallah hükümetimiz daha e, iyi biliyordur diyelim. Öyle diyelim, ne diyelim? <laughs> Vardır bir bildiği diyelim ama genel olarak ya şimdi şöyle dedim ya az önce, parası olan çok rahat geçiniyor. Marina'ya gitmek isteyen giden insanlar bakın bin bin ayak. Çünkü parası olan adam çok rahat para kazanıyor zaten. Bankaya koyuyor, parasıyla faiziyle yaşayamayacağı bir hayatı yaşıyor ama alt tabaka emekli can çekişiyor. Can çekişiyor.
Umarım o güzel günleri hep beraber görürüz abi.
İnşallah, inşallah, inşallah. Kolay gelsin.
Sağlık, iyi günler, iyi akşamlar dilerim.
Vallahi şimdi üç kişi, iki tane gözleme, bir tane e, ne aldık? Burger. iki bin liraya yakın para ödedik. Gözleme şey yani çay filan dahil. Şimdi bu insanlar kira filan e, ödüyorsa, şey yapıyorsa nasıl şey yapacak? Nasıl altından kalkacak?
Aslında gerçekler her şey ortada.
E, öyle çok yani hayat çok pahalı gerçekten.
Bu yılda emekliler yılı ilan edilmişti aslında.
Bence çok e, düşük yani iki bin beş yüz lira yapılan zam, bilmiyorum yapıldı mı, kanun geçti mi şey, e, çok çok düşük bir rakam yani, imkanı yok.
Şimdi ben düşünüyorum, emeklilerin bakış açısıyla baktığım zaman bundan birkaç yıl önceye gidiyorum. Emekliler aldığı maaşla en azından evinin kirasını ödeyip geçimini bir nebze de olsa sağlayabiliyordu ama içinde bulunduğumuz durumda emekliler şu an evinin kirasını bile ödeyemez bir duruma geldiler.
Ki. Evet, evet.
Bunun sebebi tam olarak ne? Biz neden bunları yaşıyoruz abi sizce?
Yani e, bunun sebebi ekonominin e, bozuk olması, ekonomik e, şeyin e, iyi yönetilememesi, yani e, bozuk olması, yanlış politikalar. Çünkü deminden bir bayan e, emekli olduğunu söyledi, e, ki- e, kira ödemiyormuş, kendi eviymiş ama diyor ben diyor çalışmasam diyor on bin lira diyor ben diyor e, şey yapamıyorum diyor. Onun için diyor ben diyor elli yaşın üzerindeyim ama çalışıyorum diyor yani. Emekliler çalışmak zorunda kalıyor.
Var mı emekliliğiniz falan bilmiyorum.
Benim de var, benim de var, bana da yetmiyor. <laughs>
Abi yani yönetimle alakalı dediniz ama yönetenleri biz seçiyoruz. Sandığa gittik, oy verdik, yani biz seçtik.
Evet. Şimdi e, yani e, yönetimlerde ilk başta hepsi bizim ayağımıza geliyorlar.
Memnunuz demek ki mi diyeceğiz.
Hepsi geliyorlar. E, işte şunu yapacağız, bunu yapacağız. Her şey vatandaşın dediği gibi olacak, şöyle böyle. Maalesef işte seçilenler daha sonra biraz unutuyorlar bizleri. Yani çok o şey halka inmeleri lazım, şey yapmaları lazım yani. O bayağı bir etkiliyor ortamı yani.
Şimdi son yerel seçimlerde farklı bir tablo karşıladı bizi. C H P yıllar sonra sandıktan birinci parti olarak çıktı.
Evet, evet, evet.
Ee, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu ekonominin bir yansıması mıydı?
Ya en büyük en büyük sebep ekonomik yansıması. Yani bu zaman e, şimdi benim e, yani bildiklerim, e, bu zamana kadar deneyimlerim, gözlemlerim C H P'ye bir e, kez bile oy vermeyen insan bu ekonomik sorunlar nedeniyle C H P'ye oy verdiler. Yani bunu biliyorum yani hiç bu zamana kadar C H P'ye oy vermemiş vatandaş e, C H P'ye oy verdi. E, büyük şeyi bu e, e, bu yargının, adaletin e, yani tam olmaması, onun dışı bağımsızlığı olmaması, en büyüğü de e, ekonomik e, sorunlar yani. Onlardan dolayı halk e, biraz şey yaptı yani. Biraz değil daha fazla. Ya tepkisini gösterdi.
Bu gidişat, gidişat nereye kadar sürecek abi?
Bu böyle gitmez yani. Halk bunu görüyor. Yani bizim Türk milletimiz e, ulu e, bir millettir. Yani e, taviz gösterir. Yani her türlü şeye karşı böyle dişini sıkar şey yapar ama bir yere geldiği zaman hiçbir şeye taviz göstermez. Tabii hiç hiç kesinlikle. E, milletimiz böyle bir millet yani.